Hiçbir ittihatçı sabah uykusundan uyanıp hadi bugün şu Ermenileri temizleyeyim diye düşünmedi. Bu bir mecburiyet sonucu olmuştur. Acı bir karardır. Mecburdular, aldılar. Siz olsanız ne yapardınız?
Yani bu
Siz olsanız o durumda 24 Nisan günü ordu dağılmak üzere, Van'da bir devlet kurulmak üzere, Anadolu'nun birçok yerinde isyan var. Bir tür çeşit iç savaş var. Ve siz iç savaşın mazlumusunuz. Ne yapardınız? Yorum yapmayın. Şunu yapardım deyin diyebiliyorsanız.
Diyemiyorum.
Ha bitti. O zaman eleştirmeyin.
Ama
Siz olsanız ne yapardınız?
ben olsaydım bu insanları topraklarından, yaşadıkları topraktan sürmezdim.
Türkleri mi sürerdiniz?
Türkler mi sürerdiniz yani?
Evet.
Doğru. Sizin babanız büyükelçiydi. Emekli bir büyükelçidir. Asala terörünün zirvede olduğu yıllarda babanız diplomattı.
Bir sıra.
Allah korusun babanızı Asala vursaydı. 1915 hakkında ne düşünürdünüz?
Tabii ki şu anda konuştuğum gibi konuşamazdım büyük ihtimalle.
O zaman Erhan dediğine geliyorsunuz. Herkesin acısı kendisine olur.